Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki o güzel evladımızın hiçbir kabahati yok.
Bizim korumalar nerede korumalar? Rümeysa şu çocuğu alsana. Ulan mikrofonla.
Tamam, mikrofonu verin.
O çocuğun, o güzel evladımızın hiçbir kabahati yok. Kabahat onun tepesinde duran kişide.
Trabzon mitinginde Cumhurbaşkanı'nın platforma çağırdığı çocuğun C H P lideri Kılıçdaroğlu için söyledikleri, protokolün o sözler sonrası gülüşmeleri siyasette nezaket tartışması açtı.
Ne İnönü, ne Menderes, ne Özal, ne Demirel, hiç kimse siyasi rakibine karşı bir küçük çocuğa hakaret ettirme ucuzluğuna tenezzül etmediler. Büyük bir nezaketsizliktir, Hitler'in siyasetidir.
Ne dediğini anlamıyorum ki. Maskeni çıkar bakayım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Trabzon'da toplu açılışta konuştu. Sıra kurdele kesimine geldi. Kalabalıktan seslenmeye çalışanlara yanıt verirken on yaşındaki bir çocuğu da platforma davet etti.
Mecliste Konyalı bir Kemalettin Aydın var.
Cumhurbaşkanı.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu belli ki tanıyor. Çocuğu Cumhurbaşkanı'na tanıttı. on yaşındaki çocuk babasının on yıldır cezaevinde olduğunu özlediğini söyledi Erdoğan'a.
Avukat buraya.
Bir çocuk ağlar, Cumhurbaşkanı merak eder. Çocuk derdini anlatır ve ardından Cumhurbaşkanımızın elinden mikrofonu kapmak ister. Herkes çocuğun atikliğine tebessüm ederken lider çocuğu kırmaz.
Ne zamanki laf Bay Kemal'e geliyor, Cumhurbaşkanı böyle diyor, dur dur diyor. Sen onu mikrofona söyle diyor. Ve çocuk verin mikrofonu deyip alıyor, o ağır hakaretleri yapıyor.
Ulan mikrofonla.
Tamam, mikrofonu verin.
İçişleri Bakanı Soylu çocuğun Erdoğan'ın elinden mikrofonu kaptığını söyledi. C H P ise Cumhurbaşkanı'nın mikrofona konuş dediği görüntüye dikkat çekti. Sonrasında Kılıçdaroğlu'na yönelik cümleler, protokolde gülüşmeler.
Küçük çocuk dedesi yaşındaki bir kişiye hakaret ediyor ve yanı başındaki büyükleri gülerek izliyor. Bu mu bizim ahlakımız? Çocukları siyasete alet etmeyin. Onların saf ve temiz yüreğini kirletmeyin.
Görüntüyü izlediğimde emin olun paniğe kapıldım. Böyle bir şey hiç yaşamamıştık. Tablo beni çok üzdü. Arkadaşlarım paylaşmışlardı. Paylaşımları süratle silin. O çocuğun, o güzel evladımızın hiçbir kabahati yok. Kabahat onun tepesinde duran kişide.
Çocuk Eren Bülbül'ün katillerinin arkadaşlarına hain demiş. Çocuktan al haberi.
Çocukla ilgili mizansen var ortada. Birincisi şu: Süleyman Soylu'nun bu küçük kardeşimizin bir süre önce onunla çekilmiş kucağında bir fotoğraf var sosyal medyada. Süleyman Soylu bu kardeşimizi, bu kardeşimizin potansiyelini, hani ağzının laf yaptığını biliyor. Bütün bunlardan sonra ana kahramanının Süleyman Soylu olduğu ortaya çıkıyor.
İsmail Küçükkaya ile Fox Çalar Saat programında konuşan C H P'li Özgür Özel, İçişleri Bakanı'nın çocuğu tanıdığını ve planlı olarak platforma çıkarıldığını, C H P liderine hakaret ettirildiğini söyledi. Kılıçdaroğlu ise kurmaylarına çocukla ilgili paylaşımların silinmesi talimatını verdi.
Hitler'den başka buna dünyada tenezzül eden siyaset AK Parti siyaseti olmuş.
Şimdi
Özellikle sosyal, sosyal medyada bir çeşit kavgaya dönüştüğü için, orası bir çeşit arenaya dönüştüğü için sosyal medya, e, bu tartışmaların da sürdüğü sosyal medyaya dair Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün yaptığı paylaşıma gelelim şimdi. E, bununla ilgili detayları konuşacağız ama Kılıçdaroğlu'ndan troll çıkışı.
Elimde bir rapor var. Bu rapor dünyada bir ilk. İllegal bir troll ağının nasıl çalıştığını gösteriyor. Milletin mutfağı faturalardan kırılırken devasa bir troll ağı hazineden çalınan paralarla besleniyor.
Yine bir akşam videosuyla ve elinde bu kez bir raporla kamera karşısındaydı C H P lideri. Kendi deyimiyle troll raporuyla.
Son altı ayda beni etiketleyen yedi yüz binden fazla tweet atılmış. Bunların üç yüz bininin bu maaşlı trollere ürettirmişler. Bu sarayın her şeyi sahte.
Muhalefet iktidarın sosyal medyada özel bir yapılanma içinde olduğunu söylüyor uzun zamandır. Tek bir merkezden kontrol edilen, kullanıcıları gerçek ama sahte isimlerle açılan hesaplarla aynı anda paylaşılan on binlerce mesajla algı operasyonları yürütüldüğünü, o hesapları da troll olarak nitelendiriyor.
Ses dinlemesi yapıyorlar. Mobese ile her hareketimizi takip ediyorlar. Dijitalde de bir troll ordusu ile kılavuzları camide dil kopartıyor. Bunlar da dijitalde.
Muhalefet liderlerinin her konuşmasından sonra haklarında on binlerce mesaj paylaşılıyor sosyal medyada. Destekleyenler gibi ağır eleştiri içerenler de var ve birçoğu da aynı başlıkla.
üç dört ay içinde yaklaşık dört bin kez küfretmiş. Günde ortalama kırk küfür eder. on civarında taşıyıcı troll daha var. Bunların altında ise yeni örgütlenmiş, sinyal bekleyen başka troller de var. Sayıları on binleri buluyor bunların. Tıpkı bir ordu gibi. Erdoğan, sen bunların sigortasını yapıyor musun? Bir ıslak imzana bakar. Seversin sen ıslak imzayı.
C H P liderine göre kullanıcıların gerçek kimlikleri gizlenen bu hesaplar tek merkezden yönetiliyor. Kılıçdaroğlu elindeki raporda binlerce isim olduğunu söylüyor.
The marjinal, medya adamı, anladınız değil mi beni? Evladım, öyle sahte isimlerin arkasına gizlenerek kendini kurtaramazsın. Hepinizi biliyoruz troller. Size bir tavsiye, verdikleri üç beş kuruşa kanmayın. Gün gelir bunların sonuçları çok ağır olur.
Kılıçdaroğlu'nun elimde rapor ve isimler var çıkışına iktidar cephesinden bir açıklama yok. C H P liderinin hedefinde ise Erdoğan var.
Sevgili baş algıcı, çoluğu çocuğu bu algı işlerine niye alet ediyorsun? Teşkilatlarını küfür merkezlerine dönüştürmüşsün. Utanmıyor musun? Otur kendin yaz tweetlerini ya da topla cesaretini çık karşıma. Sen zaten küfür etsen kimse şaşırmaz.
Öyle bir durum var ki sanki siyaset Türkiye'de sosyal medya ya da klasik medya üzerinde yürüyor, üretiliyor, tartışılıyor gibi duruyor. Fakat şöyle bir mesele var. Klasik medya ya da sosyal medya, bu ikisi birbirinin yerini tutamaz, yerini geçemez. Sosyal medya daha çok hep var olan bir dedikodu e, müessesesinin toplumlarda daima vardır. Başka daha teknolojiyle daha yaygın bir hale gelmiş versiyonu gibi. Klasik medyayı da biliyorsunuz. İşte televizyonlar, gazeteler e, ve bunun gibi mecralar. Fakat bunların herhangi bir tartışma ya da oralarda sürüp giden siyasi karşılaşmalar, müzakereler neyse, haberler işe yaraması için iyi kötü işleyen bir sistem olması gerekir. İyi kötü işleyen bir sistemin içinde ancak bunlar belli bir yere vardırabilir insanları. Sorunların çözülmesinde bir faydası olabilir. Şimdi bizde pek olmuyor. Yani bu ülkede pek olmuyor. Ve hatta biraz bütün tartışmaların oradan yürümesi başka bir soruna da yol açıyor. Hemen her şey medya, sosyal medya üzerinden bir çeşit propaganda savaşına dönüşmeye başlıyor. Fakat bu ülkenin sorunları, sizin yaşadığınız sorunlar sosyal medyada ya da medyada çözülemez. Hatta siz sorunların çözüldüğüne inandığınızda da çözülmüş olmazlar. Ya da sorunların hiç olmadığını düşündüğünüzde, buna inandığınızda da sorunlar ortadan kalkmaz. Gerçekte, siyasetin gerçek zemininde, mecliste, siyasetin gerçek tecrübeli kurumlarıyla, kanunlara dönüşerek veya bunun gibi kurumsal süreçler içinde sorunların çözülmesi gerekir. Şimdi bütün bunlar konuşuluyor ve sanki kapanmış gibi görünüyor, çözülmüş gibi görünüyor pek çok, pek çok başlık. Sonra tekrar karşımıza çıkıyor. Yakın zamanda çünkü aslında çözülmemiş oluyor. Çünkü sadece tartışılmış, o da tartışılmamış, üstüne medyada kavga edilmiş oluyor. Böyle bir meselemiz var. Ve bu meselenin ne kadar derin olduğunu şöyle bir şeyle de ifade etmeme müsaade edin. Sosyal medya, klasik medyayı da ayarlarını bozarak başka bir noktaya götürdü. Bir New York Times'ın önemli dijital editörlerinden bir tanesinin yazdığı bir şey paylaşayım sizinle. Bu Twitter filan gibi e, mecralarda yapısında bulunan derinliğe karşı hızı ödüllendiren, sıcak haberleri gerçeklerin yerine koyan, iyi propagandacıları da, iyi propagandacıları da, iyi analizcilerin üstünde tutan yaklaşım her şeyi duman etti diyor. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Şimdi geçelim yine aynı mecralar üzerinden yürüyen bambaşka bir tartışmaya, bir ihale tartışması var biliyorsunuz.
İhale yapmışız. Altında güya benim imzam var.
Tek bir imza ile altı milyar lira çeteye peşkeş çekiliyor.
Ben ihalelere imza atmam Bay Kemal, yalancılığını ispat ettin.
İhalenin ödeme evrakına imza attın diyen yok ama yatırım planına imza attın diyen var.
C H P liderinin ihalede yolsuzluk diyerek gündeme getirdiği iddiayla ilgili Cumhurbaşkanı benim imzam yok demişti. C H P'den yeni açıklama geldi.
Birinci açık ihale, herkes giriyor, ona göre fiyat veriyor. Sen bunu iptal ediyorsun. İki yıl sonra kapalı bir ihale yapıyorsun. Kalyon İnşaat'a bunu veriyorsun, üç katı paraya veriyorsun.
Kılıçdaroğlu belgeler de göstererek bir ihalede hazinenin altı milyar lira zarara uğratıldığını iddia etti. C H P liderinin sözünü ettiği Bandırma Bursa Yenişehir Osmaneli Yüksek Standartlı Demiryolu projesi iki bin on sekiz yılında açık ihaleyle üç milyar liraya bir firma kazanmıştı ama iptal edildi ve iki yıl sonra üç katı fiyatına bir başka firmaya davet usulüyle verildi.
Aynı iş bu kez üç milyar iki yüz milyona değil dokuz milyar dört yüz kırk dokuz milyon dokuz yüz doksan beş bin sekiz yüz otuz dört liraya beşli çeteye peşkeş çekilir.
Beşli çete diyor müteahhit firmalara ve bu firmalara biz burayı üç kat fazlasına bir rakamla verdiğimizi ve bir kağıt gösteriyor.
yirmi bir B'ye göre senin talimatından bir ihale yapılıyor ve bu kapalı usulle Kalyon İnşaat'a anahtar teslim veriliyor. Kalyon İnşaat çıksın açıklasın. Ulaştırma Bakanlığı çıksın açıklasın.
Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Bununki yatsıyı bile bulmadı. Cambaz. Hayatı yalan.
Demiryolu yapacağım diye olan açık ihaleyi iptal edip daha sonra yirmi bir B'ye göre bir sürü kullanılmaya müsait dizüstü bilgisayarı bu ihaleyle alırsan bunun hesabını sana sorarlar.
C H P ihalede yolsuzluk iddiasının arkasında duruyor. Cumhurbaşkanı'nın ihalede benim imzam yok açıklamasına karşı da yatırım planında imza var diyor.
İhalenin altında imza mı? E, ihalenin altında hiçbir Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı imzası olmaz. İhaleyi hangi kurum yapıyorsa o kurumun olur. Kemal Bey'in gösterdiğinde bir yatırım planı var ve normalin üç katı paraya verilmiş bir ihalenin kanıtı var.
Bir izleyicimiz elektrik faturalarından yakınmış, kıyaslayarak ya önceki ay şöyle geldi, şimdi astronomik rakamlarla karşı karşıyayız diye kabine toplantısı sonrası yeni açıklamalar yapıldı. Orada bir takım düzenlemeler var. O habere geliyoruz birazdan ama e, önce bir başka haberimiz var. Mecliste bir MOBESE önergesi bulunuyor şu anda.
Bu olay tam bir skandaldır. Dünya siyaset tarihinde bin dokuz yüz yetmiş ikide Amerika'da yaşanan Watergate skandalından daha aşağı bir durum değildir.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İngiltere Büyükelçisi ile buluşmaya gittiği anlara ilişkin MOBESE görüntüsünün sızdırılmasını meclise taşıyor C H P.
Biz bu konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk etapta bir genel görüşme açılmasını teklif etmek suretiyle masaya yatıracağız ama herkes emin olsun, biz bu işin peşini bırakmayacağız.
Sel felaketi oldu, Balıkçıya gitmedik. Ama birileri de bakıyorsunuz bir yerlerde kafayı bulmaya gidiyor.
Telefonlarımız dinleniyor dediğimiz zaman yok efendim bir sürü gerekçe buluyorlardı. Ama MOBESE gösterdi ki sadece dinlemede, izlemede var.
Galiba Abdülhamit Gül'ün
Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'u esir alan kar yağışı sürerken İngiltere Büyükelçisiyle yemek yemesini iktidar eleştirirken İmamoğlu'nun o buluşmaya gittiği ana ilişkin MOBESE kayıtlarının servis edilmesine karşı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu günlerdir sessiz.
MOBESE nedir biliyor musun? Bir suçlunun ya da bir suçun tespiti için kullanılan bir kayıt cihazıdır ve bunun yeri bellidir.
MOBESE'lerle ilgili açıklaması oldu.
Arkadaşlar dedikodu değil, iyiliğin zamanı.
MOBESE ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın izlenmesi, özel hayatının takip edilmesi ve üstelik böyle bir suçun suç olduğu biline biline yandaş kanallara servis edilmesi affedilebilir bir durum değildir. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu olayla, bu suçla ilgili er geç hesap verecektir.
C H P, MOBESE kayıtlarının sızdırılması ile mecliste genel görüşme talep etti. Yani iktidarın meclise bilgi vermesini. AK Parti ve M H P'nin genel görüşme talebini kabul etmesi pek mümkün görünmüyor. Ama İçişleri Bakanı Soylu şimdi olmasa bile gelecekte hesap verecek diyor.
İzleyen bana emri şu müdür verdi diyecek. Emri veren müdür de şu sayın bakan bu emri diyecek. Ya şimdi diyecek ya vakti zamanı geldiğinde dönemin sayın bakanı bana bu emri verdi diyecek.
Ben ay sekiz yüz milyon ödedim. Bu aykine bakın. bin altı yüz lira gelmiş.
Evet, klima, bir de ocağımız var.
En düşük tarifede günlük beş kilowatt olarak hesaplanan tüketim tutarını yedi kilovata, dolayısıyla aylık tüketimi de yüz elli kilovattan iki yüz on kilovata çıkartıyoruz.
Vatandaş, esnaf, sanayici bir Ocak itibariyle elektriğe gelen yüzde yüz yirmi yedi zamma isyan ederken, faturalar katlanırken tam bir ay sonra iktidar zammı revize etti. yüzde yüz yirmi yedilik zam iki yüz on kilowatt saat üzerindeki elektrik kullanımında uygulanacak.
Bana bin yüz lira elektrik parası geldi. Bu küçük yere bin yüz lira elektrik faturası mı
Bir de bana geçen ay dört yüz altmış milyon ne geldiydi?
bir Ocak itibariyle elektriğe yüzde elli iki ila yüzde yüz yirmi yedi arasında zam yapıldı. Aylık yüz elli kilowatt saate kadar elektrik kullananların faturaları yüzde elli iki, yüz elli kilowatt saat üzerinde elektrik kullananların faturaları yüzde yüz yirmi yedi zamlandı.
Bir de elektriğe gelen bu yüzde yüz yirmi yedi zam bizi çok ciddi etkiledi. Mesela biz buraya geldiğimiz bir karanlık nasıl kapatacağız? Bir müşteri odası yakacaksın, iki müşteri odası yakacaksın.
Madem doları on sekiz liradan düşürdük diye övünüyorsunuz, o zaman tüm zamları geri alın.
Vatandaşlarımızın elektrik faturalarının iki kat hatta üç kat arttığı yönündeki şikayetleri üzerine ilgili kurumlarımıza elektrik tarifelerinin yeniden düzenlenmesi talimatını verdik.
Vatandaş faturalara isyan ederken, muhalefet zamlar geri alınsın derken Cumhurbaşkanı kabine toplantısı sonrası kademeli elektrik tarifesinde revizyon açıklaması yaptı. Yeni tarifeye göre iki yüz on kilowatt saate kadar elektrik kullananlar yüzde elli iki zamlı fatura ödeyecek. iki yüz on kilowatt saat üstü yüzde yüz yirmi yedi zamlı. Uygulama bir Şubat itibarıyla başlıyor.
Şubat ayından sarf edilecek elektriğin faturası vatandaşlarımız lehine yapılacak Bu yeni düzenlemeye uygun şekilde gelecektir.
Kuralları belli olan, teknik bir iş yapan TÜİK'e acaba neden başkan dayanmıyor? Amaç Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumu haline getirmek. Bu iş nasıl olacak? Milletin cebini yakan elektrik faturalarının TÜFE'deki ağırlığını törpüleyerek.
Görevden alınan TÜİK Başkanı Sait Erdal Dinçer'in bir hafta önce bir yanlışa imza atarsam seksen dört milyonun hakkını yemiş olurum, kul hakkı yemem açıklamasını yaptığı Dünya Gazetesi yazarı Alaaddin Aktaş da önemli bir iddiayı dile getirdi. TÜFE'deki elektrik ağırlığının düşürüleceğini yazdı. Ocak ayında elektriğe gelen yüzde yüz yirmi yedilik zammın enflasyona tam olarak yansımayacağını.
Enflasyon oranları açıklanmadan bir hafta önce TÜİK Başkanı görevden alındı. Bu da verilerin şimdiden manipüle edileceğinin açık göstergesidir.
yüz elli liralık mazot aldım.
Ha.
dokuz litre mazot aldım.
Ha.
Daha önceden <laughs> yirmi litre mazot alıyordum.
Tüketici fiyatı artacak yani. O artan maliyetler daha vatandaşa tam yansımış değil. Herkes bir stoğunu önce biraz eski fiyata satıyor, ne yapsın, borcu var.
Yani yani.
Ama yeni fiyatı aldığı anda fiyatını yükseltmek zorunda kalıyor.
Tabii.
Enflasyondaki belli bir döneme mahsus arızi yükselişin kamburunu maalesef bir müddet sırtımızda taşımak mecburiyetinde kalacağız. İnşallah her yeni ayın bir öncekinden daha iyi olduğunu göreceğimiz bir döneme girdik.
Gözler üç Şubat'ta açıklanacak Ocak ayı enflasyon rakamlarına çevrilmişken Cumhurbaşkanı Erdoğan da enflasyonun bir süre daha yüksek seyredeceğini dile getirdi.